Gediz Vadisi boyunca ilerleyen volkanik şehir Kula, tarihi Kula evleri, şifalı kaplıcaları, camileri, türbeleri, volkanik tepeleri ve Yunus Emre Türbesi ile ünlü Manisa'nın şirin bir ilçesidir. Sönmüş küçük volkanların bulunduğu Kula'da çeşitli dönemlerde püskürmeler olmuş ve lav akıntıları çevreye yayılmıştır. Bu özelliğinden dolayı tarihte Kula ve çevresine Yanık Ülke denilmiştir. iki bin on altı yılında eğitim öğretime başlayan Germiyanoğulları Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Manisa'da ikinci, Kula'da ise turizm alanında eğitim veren tek okuldur. Şu an beşinci yılında olan okulumuzda toplam on şube bulunmakta ve iki yüz kırk beş öğrenci eğitim görmektedir. Okulumuz turizm sektöründe ulusal ve uluslararası dünyanın her yerinde başarılı olacak, kaliteli, temiz ve hızlı hizmet veren bireyler yetiştirmeyi, evrensel eğitim ve öğretim ilkeleri doğrultusunda değişim ve gelişime açık, turizm sektöründe söz sahibi, kurumsallaşmış bir okul kimliğine sahip olmayı amaçlamaktadır.
Okulumuzda bulunan yiyecek ve içecek hizmetleri alanı, otel, restoran, kafeterya, pastane gibi yerlerde hijyen kurallarına uygun olarak yiyecek ve içeceklerin servise hazır hale getirilip müşteriye sunumunun öğretildiği hizmet alanıdır. Okulumuzda bu alanda aşçılık ve servis dalı bulunmaktadır. Yiyecek ve içecek hizmetleri alanından mezun olan öğrenciler Y K S'de başarılı oldukları takdirde dört yıllık lisans bölümlerine ve iki yıllık ön lisans bölümlerine devam edebilirler. Ayrıca mezun olan öğrenciler konaklama ve seyahat işletmelerinde, fuar, kongrelerde, hava yollarının ilgili bölümlerinde, otel ve restoranlarda çalışabilirler. Size düşen ilgi ve yeteneklerinizin farkına varmak, kendinize uygun olan alanı seçmek. Unutmayın, alan seçimi aslında meslek seçimi demektir.
Merhaba, ben Rakibe, yiyecek ve içecek alanında da dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Bu alanı seçme sebebim turizme olan ilgim ve yemek yapmayı seviyor olmam. Bu alanda kendimi yetenekli görüyorum. Okulumuzda meslek derslerinin yanı sıra kültür dersleri de verilmektedir. Bu sayede üniversite sınavına da hazırlanabiliyoruz. Eğer siz de bu alanda kendinizi yetenekli görüyorsanız okulumuzu tercih edebilirsiniz.
Merhaba, ben Durmuş Ali Yağcı, Yiyecek ve İçecek Hizmetleri alanı servis dalı on birinci sınıf öğrencisiyim. Neden bu bölümü tercih ettim? Çünkü insanlarla vakit geçirmeyi ve onlara farklı bir şekilde sunum yapmayı seviyorum.
Okulumuzda bulunan konaklama ve seyahat hizmetleri alanı, konaklama tesislerinin ve turizm işletmelerinde konukların karşılanması, konuk ihtiyaçlarının giderilmesi, tüm alanların temizliği, yer ayırtma, konaklama işletmeleri ve rezervasyonla ilgili yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verildiği alandır. Okulumuzda konaklama ve seyahat hizmetleri alanında ön büro hizmetleri ve kat hizmetleri dalı bulunmaktadır. Ön büro hizmetleri personeli, konukları karşılama ve uğurlama, etkili ve verimli bir şekilde oda satışı yapma, konuk istek ve şikayetleriyle ilgilenme, ön büro ile ilgili istatistiki raporları hazırlayabilme bilgi ve becerisine sahip, sorumluluk alan nitelikli kişidir. Kat hizmetleri personeli, konaklama tesisi standartlarına uygun kalitede temizlik ve düzeni, kişiye özel hizmetleri, bölümü ile ilgili tüm işlerin yapılmasını sağlayacak bilgi ve beceriye sahip olan sorumluluk sahibi nitelikli kişidir.
Merhaba, ben İkbal Güçlü, Konaklama ve Seyahat Bölümü onuncu sınıf öğrencisiyim. Bu okulu tercih etmemin sebebi turizm alanında gelişmem için bu okulun bana katkı sağlayacağını düşünmem ve yabancı dil öğrenip geliştirmeyi istemem. Bu bölümde konukları en iyi şekilde ağırlamayı planlıyoruz.